Türkiye'de gerçek bir hukuk sistemi inşa edilene, insan onuruna layık bir özgürlük düzeni kurulana, herkesin evine aş, ekmek girene ve yolsuzlukların sonu gelene kadar gece gündüz çalışacağız ve burada şu gün rantçı, faizci, lobici ve boyun eğen düzene karşı gerçek bir adalet düzeni inşa edeceğiz inşallah hep beraber. Huzur, güven gelecek diye bir sloganımız var bizim. Birçok gelecek öyle güzel bir şey ki kimse gelecek kavramından kaçamıyor. Güven gelecek. Niye biz güven gelecek dedik biliyor musunuz? Siyasetin yanlış politikaları değiştirilebilir. Efendim yanlış bir takım uygulamalara yeni boyutlar getirilebilir. Ama bir toplumda güven yoksa, siyasette güven yoksa, siyaseti yönetenlerle halk arasında bir güven ilişkisi yoksa en iyi politikayı getirseniz bile uygulayamazsınız. Güven esastır.